Ben Jack Ma. Çin'in küçük bir şehrinde doğdum. Ne zengindik ne torpilim vardı. Matematikte kötüyüm. Kodlama bilmem. Ama hayal kurmayı öğrendim. İnsanların yapamazsın dediği şeyleri kafamda nasıl yaparım diye çevirmeyi öğrendim. Ben Harvard'a on kez başvurdum, her defasında reddedildim. K F C'ye iş başvurusu yaptım. yirmi dört kişiden yirmi üçü işe alındı. Sadece beni almadılar. Defalarca kez sen bu iş için uygun değilsin dediler. Ama bir şeyi unutmuşlardı. Ben inandığım şeyi kovalayan bir adamdım. Çünkü gerçek başarı başkalarının seni onaylamasıyla değil, senin kendine inandığın an başlar. Ben Alibaba'yı kurduğumda bana internet Çin'de yürümez dediler. E-ticaret güvenilmez dediler. Hiçbir yatırımcı bana inanmadı. Ama ben bir şey biliyordum. Büyük işler büyük vizyonla değil, küçük bir inanç kıvılcımıyla başlar. Başarılı olmak için mükemmel olman gerekmez. Üniversite mezunu olman gerekmez. Zengin doğmuş olman gerekmez. Gerek olan tek şey pes etmeyen bir kafa, öğrenmeye aç bir kalp ve düştüğünde kalkacak kadar dik bir duruş. Hayat zor olacak, insanlar sana gülecek, arkandan konuşacak. Senin hayalini kendilerinin sınırlarıyla yargılayacaklar ama hatırla, kartallar kargalarla uçmaz. Uçmak istiyorsan kargaların sesine kulak asma. Ben de ağladım, yoruldum ama asla pes etmedim. Çünkü biliyordum ki başarısızlık geçici bir misafirdir. Onu kalıcı yapan senin ona yer hazırlamandır. Bugün senin için zor geçiyor olabilir. Ama unutma, en karanlık gece bile güneşin doğmasına engel olamaz. Şimdi çalış, şimdi dene, şimdi düş. Çünkü yarın senin günün olabilir. Kendine inan, küçük başla, büyük düşün. Hızlı olma, sabırlı ol ve unutma, asla vazgeçme. Çünkü en büyük başarılar tam da pes etmeye karar verdiğin anın bir adım ötesindedir.